Yayınımızda teknik bir bağlantı sorunu yaşadık. Onun için tekrar ikinci bölüme geçmek zorunda kaldık. Bunun için izleyicilerimizden özür dileyerek ikinci bölüme başlayalım. Gaziantep'ten gazeteci Ali Vefa Yurdal'la konuşuyorduk. Ali abi konuşmasının yarısında kesildi. Ali abi lütfen kaldığın yerden devam et. Bu bağlantı sorunun sana denk gelmesi de ilginç ayrıca.
Evet, şimdi OSB'de kalmıştık.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin sayılı ihracatta işte birinci sıradayız, ikinci sıradayız, şöyleyiz, böyleyiz olan bir OSB'de yaşanan olumsuzluklar gerçekten işçi sınıfını ve emekçi kesimini çok etkilemektedir. Şimdi kar yağdı, yolları açadınız, yolları servisleri hayata geçirin. Ama işin faturasını yine kestiniz işçilere. Neden? İşçiyi sen fabrikaya getiremiyorsan, evinden alıp servisle getiremiyorsan bu işçinin günahı değil, doğa koşullarının günahını bu emekçi mi çekecek yoksa belediyeler mi ya da bu işçi sorumluları mı? Şimdi yeni bunu tam bunu atlatalım derken şu anda işte doğalgazdaki kısıtlama ve elektrikteki kısıtlamadan dolayı şu anda yine Akın Bella, işte Merinos, işte onlarca fabrika şu anda yine bir tasarrufa gidiyorlar. Yine bu işin faturasını işçilere kesiyorlar. 3 gün ücretsiz izin. Tamam da kardeşim burada işçinin ne günahı var? Bu adam mı doğalgazı kesimini yapıyor, kısıtlamasını yapıyor? Bu elektriği işçiler mi fabrikaya sağlamıyorlar? Burada işte Türkiye'de maalesef her zamanki gibi işte işçi sınıfının sömürülmesi, işçi sınıfının üzerinden çok yüklü miktarda üzerinde gitmeleri gerçekten bunu biz anlam veremiyoruz. Bunu işte yetkililer işte geçiştiriyorlar. Ama asıl olan şu var, üreten ve bu üretime katkıda bulunan işçilere bu denli, bu kadar ne bileyim hoyratça bak. Zaten ekonomik darboğazda sıkılıyorlar. İşte evlerine gelen doğalgaz faturası, elektrik faturasını ödeyemez durumda bu işçiler. Bir de bir haftalık bir şey olacak. Bu 7 gün bu maaşlarından kesintiye uğrayacak. Bunun faturası işçiye değil, patrona kesilmesi lazım. Bu işin faturası buradaki yolları açamayan belediyeye yapılması gerekiyor. Buradaki OSB'nin genel durumu bu. Ayrıca 3 gün önce burada bir çatı çökmesi, bir pazar yerinde işte 30 araç hasar gördü. Bir vatandaş kıl payı şeyden kurtuldu. Az önce son dakika bir haber yaptık. Bu yayına hazırlanırken şu anda Gaziantep otogarı boşaltılıyor. Çatı sistemi olduğu için ve tedbiren şu anda Gaziantep şeyi otogarda insan trafiğine ve içerideki kişileri boşaltılıyor. Bu da bir önlem olarak önümüze geldi. Ayrıca
Bu yeni bir gelişme, bu yeni bir gelişme, vurgulamakta fayda var.
evet,
Gaziantep otogarındaki çatı çöktüğü için şu anda Gaziantep otogarı boşaltılıyor, değil mi?
risk taşıyor. Şu anda da şu an zaten boşaltılıyor. Bir yandan da şu anda tipi ve kar devam ediyor Antep'te. İşte bu hafta sonuna da süreci söyleniyor. Ayrıca işte ben yerel gündeme bir video paylaşmıştım. Şu anda bilmiyorum o arkadaşlar onu verebilecekler mi?
Evet, şu an ekranda o video.
Onun bir öncesi Bekir kardeşim. Heh. Diğerini verirseniz.
Evet, onu bir taraftan arkadaşımız hazırlıyor.
Şimdi şu an ilk gün işte biz şu belediyeler, AFAD ve valilik, kaymakamlar, sivil toplum kuruluşları ve partiler burada bir evet.
Şu video sanırım.
Şimdi işin bir dakikalık bir bölümü var burada. Belediyenin burada görüyorsunuz, belediyenin aracı, çöp toplama aracı sokağa giremiyor. Neden giremiyor? Kar lastiği yok ve zincir yok. Şimdi belediye bu tedbiri almazsa, belediyenin araçları zincirsiz sahaya çıkarsa işte bu şekilde giremez ve yolları kapatma durumuna geliyor. Ayrıca insanlar çöplerini 300 metre, 500 metre karların üzerinde çöp konteynerine getirmek zorunda kalıyorlar. Şimdi burada suçlu kim? İnsanlara ilk gün şey olarak işte belediye, valilik şeyi suçladılar. İşte kar lastiği takmadı, insanlar zincirlerle tedbirini almadılar, şunu yapmadılar, bunu yapmadılar. Ve bir tane bürokrat Hakan Tanrıver, bunu da dokuz8'de haber yapmıştı. Bir ukalaca işte tedbiri alsaydı, zincir takılsaydı, bilmem ne olsaydı yollar kapanmazdı. Kardeşim, Madem ki bu kadar bürokrasiyi düşünüyoruz ve belediye kendi araçlarında bu zinciri takmıyorsa ve bu takamıyorsa demek ki vatandaş da takamıyor demektir. Önce şey var, atalarımızın sözü var. Terzi kendi söküğünü dik. Yani belediye de şimdi bu terzi sökük meselesine geldi. Şehit Kamil Belediyesi. Orada konuşurken AFAD'da çok güzel konuşuyorsunuz ama işin şeyine, alanına geldiğinde siz kendi araçlarınıza kar lastiği takmıyorsunuz, zincir takmıyorsunuz ve onu insanlara hizmet için sahaya gönderiyorsunuz. Yani burada
Evet, bu önemli bir sorundu Ali abi. Çok fazla vaktimiz olmadığı için hemen Türkiye'nin gündemine gelen bir konu daha vardı biliyorsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Fatma Şahin'in kulağına rektörden memnun musunuz şeklinde bir sözü var.
evet. Rektörden <laughs> deli, deli.
Evet.
<laughs>
Ne oldu? Rektörün sanırım bir açıklaması var. Çok da üzerine almıyor herhalde.
Şimdi yok, <clears throat> zaten şeyin ara ara böyle çok çok değişik böyle şeyler yapıyor bu Arif Kavi'nin. Kendi üzerine aşan görevleri üstleniyor. Geçen Antep'te Antep'in 100. yıl Kurtuluş Yıl Dönümü kutlanırken bu işte bir panorama müzesine kalktı, bir söz aldı, söz verdiler. Antep'in kurtuluşuyla ilgili adam Gaziantep'in milli kurtuluşu bıraktı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan oradan <clears throat> işte Cumhurbaşkanlığımızı koruyalım, tek şeyi yaşatalım, işte milli seferberlik yapalım, işte dış güçlere karşı şöyle mücadele. Ya kardeşim sen rektörsün. Bir ülkenin, bir Antep'in rektörüsün ve orada bilimle, ilimle orada sen konuşman gerekirken, Antep'in kurtuluşunu konuşman gerekirken kalkıyorsun. Sadece saraya yalakalık yapmak için, saraya şirin gözükmek için orada öyle bir konuşma yapıyor. Adam konuştuğuyla yaptığı işi çok farklı bir insan. Hatta bunu çok ileriye gideceğim.
Evet.
Birkaç tane benim kulislerden aldığım haberle daha öncesinden. Bu adam akıllı bir adam değil. Bu adamı kim buraya gönderdi dediler ve
İlk defa Ali abi ilk defa senin Fatma Şahin'le aynı paralelde olduğunu gördüm.
<laughs> yok. Şimdi orada ben biraz az hemase yapmak istedik de biraz da belki o haberden dolayı eleştiri de alıyorum.
Evet.
Evet, gerçekten şimdi burada tek yargılanan Fatma Şahin'di. Şimdi Rıdvan niye yok ortada? Tahmazoğlu neden yok? Bürokratlar niye yok? Karayolları yollara açamıyor. Bugün otoban yolu.
Son bir cümle alalım Ali abi.
Yani şimdi Günah keçisi tek bir kişi değil, sistemi ben sistemde görüyorum.
Evet.
Yani burada gerçi şey var, kişi de kendini etrafına neyle seçer? Kendine yakınını seçer. İşte kendine yakını seçtiği insanlar da kendini böyle yalnız bırakan insanlar. Onun için de Türkiye'de her şey farklı gelişmiyor. Bizim düşündüklerimiz aynen pratik olarak geçiyor.
Evet.
Buradan emeği geçen tüm arkadaşlarıma, sizlere sevgi ve selamlarımla veda ediyorum. Hoşça kalın. Gaziantep'te kalmaya devam edelim.
Teşekkür ediyoruz. Ali Vefa Yurdal Gaziantep'teki gelişmeleri bizimle paylaştı. Önemli gelişmeler var. Türkiye'nin gündemine gelen önemli gelişmeler Gaziantep'te yaşandı. Özellikle Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kulağına eğilerek bu rektör dedi ifadesi çok tartışılmıştı, çok konuşulmuştu. Bu konuda da Ali abi de rektörün çok da akıllı olmadığı şeklinde paralel cümleler kurdu. Şimdi Antalya'ya gideceğiz. Antalya'da bu hafta Sabri Hoca yok. Bu hafta Pelin Tunç var. Genç bir gazeteci arkadaşımız. Pelin Tunç bugün bizimle birlikte olacak. Pelin, hoş geldin yayınımıza. Pelin, duyabiliyor musun beni? Şu an sesin kapalı. Şu an sesin kapalı. Şu an duyabiliyor musun bizi Pelin? Sesini alamıyoruz Pelin'i şu anda. Sesi kapalı sanırım. Pelin, mikrofonu açman gerekiyor. Şu an mikrofonun kapalı. Evet, Pelin'i biraz sonra alalım. Şimdi Eskişehir'e geçelim. O arada Pelin belki tekrar bağlanabilirse iyi olur. En azından ses ve mikrofon ve görüntüye izin verirse bağlanabilir. Şimdi Eskişehir'e gidelim. Eskişehir'de Ozan Devrimyay bizi bekliyor. Ozan abi, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Bekir.
Şimdi sen bugün önemli bir eylemi de takip ettin aynı zamanda. Sahadaydın ve ayağının tozuyla da geldin ve yayınımıza bağlandın. Öncelikle gittin eylemi bize anlat. Bu arada görüntüler de var. Sanırım biraz sonra sen konuşurken Burak o görüntüleri de verir.
Geçen hafta yoğunluktan dolayı veremediğimiz, sıra gelmeyen bir haberimiz vardı. Eskişehir Halkevi Şubesi kendi binasının camına geçinemiyoruz, zamlar geri alınsın diye bir pankart asmıştı. Çok kısa süre sonra bu polis taciziyle karşılaşmıştı. Kaldırmaları gerektiği söylendi. Kaldırmadılar ve akşam vinç marifetiyle polis gelip sökerek kaldırmıştı pankartı. Ertesi günde Şube Başkanı Cevat Aydemir vali çağrılmış ve bir ceza tebliğ edilmiş. Hafta sonu olmasına rağmen valilik herhalde fazla mesai yapmış. 18 bin liralık bir para cezası verilmişti. Bu arada şunu not edelim, bunların üzerine Halkevi aynı pankartı bir kez daha astı ve o günden bu yana neredeyse 2 haftadır o pankart orada duruyor. Çünkü muhtemelen valilikte fark etti kestiği cezanın hukuksuz olduğunu. Bugün adliyede Halkevi üyeleri destek veren kurumlarla birlikte bu kesilen cezaya itiraz için Eskişehir Sulh Ceza Mahkemesi'ne bir itirazda bulundular. Sonrasında da fotoğrafını gördüğünüz açıklama yapıldı. Açıklamada hem Cevat Aydemir konuştu hem de yine Halkevi'nden avukat Şahap Arpacı bunun neden hukuksuz olduğunu açıkladı katılanlara. Süre kısıtımızdan dolayı dilerseniz bunu burada bırakayım ama şeyde not edelim.
Evet,
Bu pankartın aynısı tekrar şu an Halkevi şubesinde duruyor. Bakalım yeni bir müdahale olacak mı? Tekrar bir müdahale haberi vermemeyi umuyoruz.
Evet, bu haberin de dokuz8 Haber editörleri arkadaşlarımız tarafından geçtiğini belirtelim. Şu anda dokuz8haber.net ve sosyal medya hesaplarından Ozan abinin geçtiği bu haberleri görebilirsiniz. Detaylarına orada ulaşabilirsiniz.
Bunu çok uzatmadım. Geçen hafta da kısa kesmek zorunda kaldığımız, geçen haftanın en çok konuşulan konusu Eskişehir'de Sevinç Köyü'nde, yeni adıyla mahalle tabii, yapılması planlanan kömür madeninin ÇED sürecinde yapılan, çevresel etki değerlendirmesi sürecinde yapılan, daha doğrusu yapılamayan, az sonra anlatacağım üzere halkın katılım toplantısı oldu. Bu Eskişehir Termik Santrali ile ilişkili bir proje. Sevinç Köyü'nde çıkarılacak kömür de Eskişehir Termik Santrali'nde yakılacak. Daha önce bu Sevinç'teki kömür madeni ile ilgili ÇED gerekli değildir kararı Mahalli Çevre Kurulu'nun Eskişehir 2. İdare Mahkemesi tarafından bozulmuştu. Burada şunu belki vurgulamak lazım. Önemli bir ayrıntı. Eskişehir 2. İdare Mahkemesi bunu iptal ederken ÇED değildir kararını teknik bazı saptamaların yanında en önemli gerekçesi bu kömür madeni ÇED gereklidir kararını iptal ederken bunun entegre bir şekilde ele alınmadığı, o kömür o termik santralde yakılacağı halde iki ÇED sürecinin birbirine tamamen bağımsız, sanki ilişkisiz gibi yürümesi ve entegre ele alınmaması gerekçesiyle iptal etmişti. Ve asıl santralle ilgili davalar da yine çok hukuksuz bir şekilde 4 yıldan fazladır sürüyor Eskişehir'de. İvedi yargılama olması gerektiği halde. Şu anda bakanlığın yaptığı aslında hukuksuz bir şey. Entegre olmadığı için iptal edildiği halde yine termik santralden bağımsız bir şekilde Sevinç'te kömür madeni için bir ÇED süreci başlatıyorlar. Başlatacaklardı. Sürecin ilk adımı olan halkın katılım toplantısı, görüntüleri görüyorsunuz. Halk bir bütün halinde itiraz etti. Çünkü bunun Artık deneyimlerden biliniyor bu halkın katılım toplantıları gerçekten halkın katılımı değil, sürecin bir şekilde bürokratik bir aşamasının geçilmesi olarak hayata geçiriliyor ve halk bunu reddetti. Biz yeterince bilgiliyiz, bu projeyi istemiyoruz. Projeyi de toplantıyı da istemediklerine dair bir dilekçeyi sunarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü'nün büyük direncine rağmen tutanağı tutturdular ve toplantı yapılamayacağına dair. Bundan sonra bekleyip göreceğiz. Yakın zamanda bakanlığın bu toplantıyı tekrar yapmaya çalışacağını tahmin ediyoruz ama bu tepkilerle yapmaları da zor gözüküyor.
Burada halkın tepkisi var değil mi?
Evet, orada gördünüz halkın ciddi bir tepkisi var. Orada il müdürü, İl Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Müdürü şu havadaydı. Burada tek bir kişi bile oturursa biz bu toplantıyı yaparız gibi bir mantık yürütüyordu ki halkın katılımı olan bir toplantıda tek kişiyle yapması nasıl olacaktı bilmiyoruz. Sonra orada zaten tek bir kişi bile kalmayarak bir bütün olarak herkes bu toplantıyı reddettiğini söylediği için bu toplantı yapılamadı. Tutanak tutularak toplantı iptal edildi. Önümüzdeki ay tekrar gündeme gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Eskişehir'de en çok konuşulan konu buydu. Herkes oradaydı. Eskişehir Milletvekilleri Jale Nur Süllü, şu an görüntüde görüyorsunuz. Utku Çakırözer, o bölge Odunpazarı Belediyesi'ne bağlı Belediye Başkanı Kazım Kurt zaten ilk o reddetti. Salonu terk etti. Ardından da kitlesel halde tartışmalar sonunda salon boşaldı. Çok ciddi kurumlardan, çok sayıda kurumdan, Baro'dan, Çevre Derneği'nden, Yaşam Melek Özlük Derneği vesaire çok sayıda kurumdan da destek vardı. Tekrar Antalya'ya gidileceği için çok uzatmayarak son bir hatırlatma yapıyorum. Her duruşmada bunu hatırlatıyorum. Yarın da Kırıkkale'de olacağım. Vartinis katliamı davası, bir aileden 9 kişinin birden katledildiği, 93 yılında Muş'ta yakarak katledildiği davanın duruşması yarın Kırıkkale 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde saat 14'te görülecek ve orada olacağız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ozan abi ayağın tozuyla yayınımıza katıldın. Yarınki davayı da takip edeceksin. Önümüzdeki haftada o davanın detaylarını senden almak isteriz. Teşekkürler abi.
İyi günler.
Evet, şimdi tekrar Antalya'ya gideceğiz. Pelin Tunç az önce sesinde bir sorun vardı. Şimdi sesini alabilecek miyiz? Alalım. Pelin, şu an duyabiliyor musun bizi?
Evet, duyabiliyorum. Sesim geliyor mu şu an?
Evet, şu anda seni duyabiliyoruz. Tabii Antalya'da geçtiğimiz haftalardan birçok gelişme vardı. Ama bu hafta ilginç bir gelişme oldu. Antalya kar gördü. Kaç yıl sonra kar gördü?
29 yıl aradan sonra ilk defa kar yağdı. Aslında ilk defa demeyelim de 2016 değil, 2006 ile 2008 arası ben hatırlıyorum, o zaman ilkokuldaydım. Bir sefer böyle çiseledi ama en belirgin olanı 93 yılında oldu. Yani uzun bir aradan sonra ilk defa Antalya halkı kar ile tanışmış oldu diyelim.
Çok soğuk bir kışı geçiriyoruz.
Evet, tabii ilginç bir durum. 2006'da karın bir kere çiselemesini bile hatırlıyorsan ilginç bir durum. Bu da Antalyalıların, Egelilerin, Akdeniz bölgesinde yaşayanların ne kadar karı hasretle beklendiklerini, kar gördüklerinde bunu nasıl hafızalarına kaydettiklerini görüyoruz. Tabii Antalya'da başka gelişmeler de vardı. Bugün sağlık emekçilerinin eylemi var aynı zamanda.
Evet.
Sabri de o eylemi takip edecek gazeteci arkadaşlarımızdan biri. Neler var Antalya'dan aktarabileceğin?
Antalya'da çok soğuk bir kışı geçiriyoruz dediğim gibi bu soğuklar elbette ki üretimi de biraz etkiledi. Halde fiyatlar biraz uçtu diyebiliriz. %200 oranında bir zam söz konusu. Ayrıca yolların kapalı olması ürünlerin diğer şehirlere ulaştırılması konusunda sıkıntı yaratıyor. Ve bu konuda ürünlerin sağlıklı bir şekilde ulaşımı da hani sıkıntılar söz konusu bu konuda da.
Çünkü sebze ve meyve değil mi? Ürünler bunlar olduğu için, yani yolda daha çabuk bozulabilecek ürünler olduğu için gönderilemiyor diğer kentlere.
Evet. Evet, evet doğru. Ayrıca hani evlerde de ısınma konusunda hala sıkıntılar söz konusu. Doğalgaz belirli kesimlerde hala yok. İnsanlar elektrik sobası ya da imkanları varsa kömür sobasıyla idare etmek zorunda. Elektrik kullanan insanlar ise bir kira bedelinde elektrik faturası ödemek durumunda.
Evet, bağlantında bir sorun oldu ama.
Antalya Barosu tarafından da bir etkinlik var. Gazeteci Uğur Mumcu'nun katledilişinin yıl dönemine ithafen bir ödül töreni düzenledi ve bu ödül töreninde feminist avukat Hülya Gülbahar'a bir ödül layık görüldü. Yine Antalya Diplomasi Forumu var. Buna ilişkin Ermenistan Başkanı Nikol Paşinyan'ın bir açıklaması var. Türkiye ile normalleşme sürecine değinerek Antalya'daki toplantılara katılacağını belirtti. Önümüzdeki zamanda gelişmeleri tekrardan aktaracağız bu konuda. Sanatçı Sezen Aksu, sanatçı Gülşen, gazeteci Sedef Kabataş ve Aysel Tuğluk'un sağlık durumlarına ilişkin baskılar söz konusu ve bu baskılara ilişkin Antalya Kadın Platformu ve Tipli Kadınlar sanatçı ve siyasetçi gazetecilere yönelik baskılara karşı bir basın açıklaması düzenledi. Keskin Tümbelsen Genel Antalya Şube Başkanı İlhan Karakurt, Keskin dün yapmış olduğu basın açıklamasında gözaltına alınmıştı kullandığı ifadeler gerekçesiyle.
Bugün adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ve son olarak sizin de belirttiğiniz gibi sağlık emekçileri saat 4'te Atatürk Devlet Hastanesi önünde bir basın açıklaması düzenleyecek. Ve bu basın açıklamasında özlük haklarının korunması, sağlıkta şiddetin son bulması için bir adım atılması bekleniyor. Eğer bu adımların gerçekleşmediği durumlarda meclise karşılığı olmaz ise 8 Şubat'ta yine bir eylem söz konusu olabileceğini belirtti.
Evet Pelin, çok teşekkür ederiz. Antalya'nın gelişmeleri de yoğun. Tabii Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın açıklamaları önemli. Türkiye ile son dönemlerde bir bürokrasi girişimi var. Ermenistan'da sınırlar yeniden açılabilir. Bu durum önemli. Ve Antalya'daki toplantıya katılıp katılmama konusu da yine Antalya'daki önemli gelişmelerden biriydi. Teşekkürler Pelin aktardıkların için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet değerli izleyiciler, bu hafta yerel gündemin sonuna geldik. İki parça şeklinde yaptık. Bağlantımızda bir kopukluk olduğu için gazeteci arkadaşlarımızın bir bölümünü ilk bölümünde, bir bölümünü ikinci bölümde aldık. Türkiye genelinde soğuk bir hava var, kar yağışı var. Bazı yerlerde yollar kapalı. Buna ilişkin mülki amirlerin, orada bulunan kurumların çalışmaları devam ediyor. Bazı yerlerde çalışmalarda aksak bir şekilde devam ediyor. İşte Gaziantep'ten Ali Vefa Yurdağ'ın bize gösterdiği o ilginç görüntülerde olduğu gibi haftaya yine karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.